Herkese merhaba arkadaşlar. Mustafa Alan ben, kanalıma hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar yeni bir videoyla tekrardan beraberiz. Yalnız biraz rüzgar var. Geçen sefer bir önceki videomuzda mikrofon kullanmamıştık. Ses çok azdı. Burası da yüksek olduğu için arkadaşlar devamlı rüzgar var. Ses çıkabilir. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bugün konumuz ne? Bugün arkadaşlar çiftliğimizden bahsedeceğiz. Açtığımızdan beri ne yaptık çiftliğe? Onları söyleyeceğiz. Ufak ufak dokunuşlar yapıyoruz arkadaşlar. Güzelleştirmeye çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Daha da güzelleştireceğiz. Şuna inanıyorum ben, 2-3 sene içinde Türkiye'nin en iyi çiftliklerinden biri olacak. Hatta en iyisi olacak diyebilirim. Yalnız bizim için en önemli olan şey arkadaşlar çiftliğin içi değil de çiftliğin güzelliği değil de çiftliğin içindeki köpeklerin kalitesi. Hani benim için öncelik o. Tabii ki o olacak. Yalnız hani ona önem veriyoruz daha çok. Çiftliği de tabii ki güzelleştirmemiz lazım. Elimizden geldiğince bir şeyler yapıp dokunuşlar yapmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burayı yeni yaptırdık biz. Diğer tarafa çit yaptırdık. Ondan sonra misafirhaneyi daha önce söylemiştim. Onu da tekrardan anlatacağım ben size. Ondan sonra ağaç ekimi falan yaptık. Hepsini tek tek ben söyleyeceğim. Bundan başlıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce biz doğumhaneler içerideydi. İçeriği kapatıyorduk. Normal bizim kulübeleri.
Orayı kapatıyorduk. Orada köpeklerimiz doğum yapıyordu, dişiler. <clears throat> Yalnız yer beton olduğu için arkadaşlar yavrular kalkıp yürüdükten sonra beton hayvana zarar veriyor. Hani yavrular için pek sağlıklı değil, onu söyleyebilirim. İlk 15-20 gün yavrular tahtanın ya da samanın üstünde oluyor. O problem olmuyor. Yalnız daha sonra kalkıp yürüdükten sonra, etrafı gezdikten sonra maalesef betonun zararı oluyor yavrulara. Bu ne için arkadaşlar? Bunun yavrular için yaptık. Dişiler artık burada doğum yapacak. Şimdi şöyle göstereyim ben size. Mustafa abi şöyle gel istersen. İç taraftan arkadaşlar ben göstereyim. Daha iyi anlatmış oluruz. Mustafa abi kapı nerede? Heh. Gel abi. Şimdi arkadaşlar şundan 4 tane yaptık biz buraya. Şöyle gördüğünüz gibi her biri bir 8 metre derinliği var. Yani 8'e 3 diyebilirim. Şöyle gösterirsem Mustafa abi. Şurada da aynı şekilde arkadaşlar. Burası da yine şurada da bir tane var. Şimdilik arkadaşlar 4 tane yaptık. Şimdi bizim kulübelerin arkası 4 tane alabilir. Daha doğrusu fazla yapabilirdik ama geniş olması için, daha büyük olması için büyük yapalım dedik burayı. Şimdi arkadaşlar anneler artık burada doğum yapacak. Burayı da tabii ki bu şekil olmayacak. Yeni yaptırdık zaten. 2-3 gün oluyor. Şimdi buraya biz arkadaşlar içeride yaptığımız sistemin aynısını yapacağız. Doğumhaneler nasıl oluyordu arkadaşlar? Tahtamızı koyuyorduk. Altında boşluk kalacak şekilde yapıyoruz. Buraya biz tuğlayla arkadaşlar şey yapacağız. Normal bildiğimiz şöyle şu yükseklikte bir kulübe yapacağız. 1,5'a 1,5 yapacağız. Anneler doğum yaptığında rahat yatabilecek, yavrular rahat edebilecek şekilde öyle bir şey düşünüyoruz. Yine altı toprak olacak bu sefer arkadaşlar. Çünkü en sağlıklısı toprak. Yani bir dişi köpeği bırakın doğum yapacağı zaman seçeceği yer kesinlikle toprak oluyor. Hani onlar kadar bilemeyiz. Ne kadar bilsek de bir anne kadar bilemeyiz. Şimdi arkadaşlar buraya kulübelerimizi yapacağız. İçini komple toprak dolduracağız. Toprağın üstüne aynı şekilde yavruların zarar görmemesi için, yavru ölümlerinin önüne geçebilmek için yine o yaptığımız altı boşluk tahtadan yaptıracağız.
Kapısını oraya da bu tarafa koyacağız. Burayı tekrardan temizleyeceğiz, düzenleyeceğiz. Yavrular 15-20 günlük, 15-20 günden sonra çıkıp gezdiklerinde arkadaşlar buralarda gezmiş olacak. Yani toprakta direkt hayvan toprakta gözünü açacak, toprakta gezecek. Müşteriye gidene kadar burada olacak. İşte tellerimiz de güvenli, anneler falan çıkamıyor. Bunları niye yaptırdık arkadaşlar? Şimdi o tarafa da yaptırdık, buraya da, şu tarafa da. Dört tarafa da yaptık bunları. Bunları niye yaptık arkadaşlar? Şimdi anne yavruların üstünde olduğu zaman biliyorsunuz çok kıskanıyor. Bir de köpek gördüğü zaman ikide bir kalkıp saldırıyor köpeklere ya da yavruların üzerine kalk otur yavrulara zarar veriyor. Şimdi aynı esnada bazen aynı zamanda şey oluyor. 2-3 dişi birden doğum yapıyor. 2-3 dişi yan yana koyduğumuzda arkadaşlar birbirlerini görmesinler diye çim telden de yaptırdık buraya. Hatta şöyle gösterirse Mustafa abi. Hani görse bile şu mesafeyi tekrardan koruduk ki birbirine yetişmesin, birbirine zarar vermesin diye bütün bölmelerin arasına arkadaşlar 1 metreye yakın mesafe koyduk. Burası bu şekilde arkadaşlar. Yüksekliği de 1.20-1.30 sanırım. Şunu da ben size göstereyim arkadaşlar. Şimdi her bölmede her bölmenin kendisine ait kapıları var. Bu şekil. Bunun da aynı şekilde şöyle kapısı var arkadaşlar. Diğer üçünün de öyle. Allah'ın izniyle bu sonbahara falan büyütmeyi düşünüyoruz kulübeleri. Bir 20-25 tane yapacağız. Yaptırdığımız zaman arkasına aynı şekilde bunları tekrardan devam ettireceğiz. Şimdi arkadaşlar bunu niye yaptırdık? Aynı şekilde dediğim gibi buraya bir koridor yaptık. Koridorun yanına tekrardan bunu yaptırdık ki az önce dediğim gibi anneler yavruların üstünde olduğu zaman arkadaşlar ikide bir köpek, çünkü çiftliğin içinde köpekler devamlı biz bırakıyoruz gezmeleri için. Köpeği gördüğü zaman ikide bir kalkıp oturmasın ya da köpeklerle hırlaşıp gürleşip birbirlerine zarar vermesinler diye. Annelerin yavruların kalacağı bölüm bu şekil. Buraya bir koridor yaptık. Koridorun bu tarafına da tekrardan dışarıyı görmemesi için ya da dışarıdaki köpeğin içeriği görmemesi için çim tel yaptırdık. Koridoru arkadaşlar tek kapı yaptırdık. Kapıyı tam ortadan şu şekil kapımızı buraya koyduk. Diğer iki bölmelerimiz de şu şekil. Dediğim gibi her bölmenin arasında da bir metreye yakın mesafemiz var. Bu şekil arkadaşlar burası. Hani annelerin dişi doğuran dişilerin stresten uzak olmaları için.
Fazla ses gürültüde olmamaları için bunu düşündük. Umarım güzel olmuştur. Siz de beğenmişsinizdir. Barış abi yaptırdı, ben yaptırmaz mıyım? Barış abi, benimki mi güzel olmuş, seninki mi? <clears throat> Yo, Barış abininki de gerçekten güzel olmuş. Hatta Barış abinin yeri buradan biraz daha geniş olmuş. O avantajı var. Daha iyisini yapacağız Barış abi. Şimdi arkadaşlar daha sonra ne yaptık çiftliğimize? Geçen seneden beri video çekiyoruz. Görüyorsunuz çiftliği. Sivas. Geçen seneden beri video çekiyoruz arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz. Bu sene arkadaşlar buraya 100 köke yakın ağaç getirdik. Meyve ağacı olsun, normal süs ağaçları olsun. Şöyle üst tarafı gösterirsen Mustafa abi. Şu üst tarafları. Arkadaşlar oraya biz 30-40 tane ceviz ağacı ektik. Gittik Malatya'dan Hekiman cevizi, bir de iyisini seçtik. Daha sonra arkadaşlar erik deseniz işte badem ağaçları getirdik. Kiraz, vişne, akasya, çınar, bir karma yaptık arkadaşlar. Buraya da şu şekilde arkadaşlar, çok rüzgar var sanırım. Şu an ben tam hissedemiyorum ama muhtemelen videoda ses çıkacak. Tekrardan kusura bakmayın. Arkadaşlar şu önüne de çam ağaçları ektik. Bir 10-15 tane çam ağacı ektik buraya. Şuraya kadar niye ektik arkadaşlar? Burayı uzattık buraya kadar. Dediğim gibi Allah'ın izniyle ta buraya kadar getireceğiz. Hem diğer taraftan hem bu taraftan kafes sayımızı çoğaltacağız. Çünkü köpek sayısı da artacak zamanla. Şurayı göstereyim ben size arkadaşlar. Dışa doğru açıyor. Yeni yaptırdık. Daha tam <coughs> gelmeyeceğim oğlum. Ne diyorsun orada? Benim üstünden yapacağım. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi şöyle bir misafirhane yaptırdık. Mustafa abi gel şöyle gidelim. Ses fazla olmasın diye. Gerçi burada ceylan yapıyor. Arkadaşlar hani bazı insanlar yorum falan yapıyor. İşte kibirlisin bilmem ne, beni tanıyan tanıyor. Ben yeri niye gösteriyorum arkadaşlar? Kimse yanlış anlamasın beni.
Ben baştan beri söylüyorum ve bundan sonra da aynı şeyi söyleyeceğim. Şu çiftlikte ne varsa, burada ne yaşıyorsam, neyi görüyorsam beni takip eden arkadaşlar da hepsini bilmelerini, hepsini görmelerini istiyorum. Bundan sonra da öyle olacak. Hani kim ne diyorsa desin başımızın üstünde. Arkadaşlar burayı da şöyle büyük bir salon yaptırdık. Büyük bir salon yaptırdık. Arkaya böyle ufak bir dinlenmek için falan, bazen kışın bizim burası biliyorsunuz bir geliyoruz fırtına, kar tipi gidemiyoruz. <coughs> Dinlenmek için ufak bir oda yaptık. Burayı da arkadaşlar şöyle oturmak için güzel bir şark köşesi falan yapacağız. Yaptıktan sonra tekrardan göstereceğiz size. Mustafa abi şöyle geç. Şimdi arkadaşlar bizim buranın manzarası biraz güzel. Bize göre güzel. Buraya büyük bir cam yaptırdık. Biraz büyük oldu ama güzel olacak Allah'ın izniyle. Buraya mutfak tezgahımızı koyacağız. Buraya gömeceğiz ki odanın içine girmesin diye. <coughs> Pardon. Buraya mutfak tezgahımızı, işte burası lavabo arkadaşlar. Size balkonu göstereyim ben arkadaşlar. Balkonumuzda 5'e 4 yaptırdık. Şimdi burası yüksek güzel olduğu için de devamlı esiyor. Şöyle güzel bir yer yaptırmayı düşündük. Etrafını falan kapatmayacağız. Yazın bizim burası esiyor. Güzel. Böyle bir şey yaptırdık arkadaşlar. Umarım bir boya moya falan kapı pencere girdiği zaman, döşediğimiz zaman tam belli edecek kendini. Bunu niye yaptırdık arkadaşlar? Kendimizden daha çok arkadaşlar. Şimdi bizim buraya dışarıdan misafirlerimiz geliyor. Ziyarete gelen insanlar oluyor. Yavru almaya gelenler oluyor. Daha önce dediğim gibi konteyner vardı arkadaşlar. Konteyner olmuyordu. Hem kışın bizim için olmuyordu hem gelenler için konteyner pek uygun değildi. Gelen misafirlerimizin, ziyaretçilerimizi daha iyi ağırlamak için, daha iyi yerde olması için böyle bir şey yaptırdık. Gerekiyordu da. İyi oldu. Şimdi arkadaşlar şuranın etrafında biz komple kapattık. Mustafa abi şöyle teli gösterirsen. Burayı da yeni yaptık arkadaşlar. Bir 2-3 gün oluyor. Şöyle komple etrafını kapattık. Bunun etrafını niye kapattık arkadaşlar? Şimdi bazen arkadaşlarımız geliyor, akrabalarımız geliyor. Dediğim gibi ziyaretçiler geliyor, misafirlerimiz oluyor.
Burada yemek yiyeceğiz sonuçta. Hani ben tiksinmiyorum. Benlik sıkıntı yok ama şimdi biz köpeği seviyoruz ya da köpekten tiksinmiyoruz diye ya da korkmuyoruz diye daha doğrusu her insan aynı değildir arkadaşlar. Çoğu insan tiksinme, sevmemezlikten ziyade insanlar korkuyor. Biz devamlı içindeyiz. Bizlik sıkıntı yok. Adama ne kadar desen karışmaz kangal, bir şey yapmaz desen de adam yine korkuyor. <coughs> Onun için arkadaşlar yaptığımız misafirhanenin etrafını komple kapattık. Buraya arkadaşlar şu an köpekler giremiyor. Zaten fazla köpeklerin yerini işgal etmedik. Misafirhanenin bir tarafı komple yine onlara ayırdık. Şöyle etrafını ufak, arabanın dönebileceği kadar ufak bir şekilde kapattık. Çünkü yerlerini fazla daraltmak istemiyorum köpeklerin. Çiftliğimiz büyük, gezip tozuyorlar yine ama yine de kendimizden daha çok onları düşündük. Şöyle etrafını kapattık arkadaşlar. Köpekler bu tarafa geçemiyor. Geçmek isteyen olursa tekrardan misafirler falan buradan oraya doğru götürüyoruz. <coughs> Boğazım üşütmüşüm herhalde. Öksürüp duruyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi bittikten sonra tekrardan videosunu çekeriz. Merak ettiğiniz bir şey varsa arkadaşlar, çiftlikle ilgili olsun. Ondan sonra köpeklerle ilgili ne olursa olsun yorumlara yazabilirsiniz. Sosyal medya hesabımızdan mesaj atabilirsiniz. Hani bazı arkadaşlar örneğin yazıyor, örneğin örnek veriyorum, ay kız nasıl oldu, ya da diğer köpek nasıl oldu, büyüdü mü falan. Millet resim istiyor, farklı konularda olsun, istediğiniz şekilde soru sorabilirsiniz. İstediğiniz şekilde arkadaşlar <clears throat> yorum da yapabilirsiniz. Her şeye açığız. Yalnız saygı, sevgi çerçevesinde istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Ben hiç kimseye ters cevap vermiyorum. Kimseyi kim ne yazıyorsa yazsın. Bazıları uygunsuz örneğin yorum yazsa bile cevap vermeden kaldırıyorum da. İsteyen istediğini sorabilir. Şöyle arkadaşlar ben şeyi de göstereyim. Bu arada arkadaşlar köpeğimiz arkadaşlar Sivas <clears throat> Sivas 9 aylık falan oldu.
Arkadaşlar efsane bir köpek. Ben Sivas'ı saklıyorum şu an. Gerçekten efsane olabilecek bir köpek. Hani şu an bana dünyaları verseler ben Sivas'ı vermem. Ne olduğunu, nasıl olduğunu, cesaretini, karakterini hepsini zaten ilerleyen videolarda ben çekip göstereceğim size. Sivas gerçekten mükemmel bir köpek. <coughs> Arkadaşlar kafeslerimizi zaten biliyorsunuz. Şu şekil köpeklerimizi de geçen videolarda hepsini gösterdik size. Burayı da dediğim gibi büyüteceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. Başka aklıma gelen şu an yok. Zaten devamlı video çekiyoruz. Daha sonraki videolarımızda da merak ettiğiniz ya da bizim aklımıza gelen farklı farklı konular zaten her hafta <clears throat> farklı konularla ilgili video yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle gelin. Arkadaşlar bunlar da dağlı yavruları. Geçen hafta da göstermiştim. Tekrardan göstereyim. Dağlı ve filiz yavruları. Bu şekilde arkadaşlar. Başka aklıma gelen dediğim gibi bir şey yok. <clears throat> Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.